Dışarıda yenilen yemekler sadece lezzetiyle değil, sunumu ve mekanla da akıllarda kalıyor. Bu nedenle de mekan sahipleri akılda kalıcılığı arttırmak için farklı farklı konseptlere sahip oldukça ilginç restoranlar açıyorlar. Biz de bugün sizler için dünyanın en ilginç restoranlarını araştırdık ve video haline getirdik. Bu ilginç restoranlara geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. bir. Disaster Cafe, Lloret de Mar, İspanya. Videomuzdaki ilk restoranın ismi Disaster yani Afet. Afet Cafe inanılmaz bir tasarıma ve ilginç bir fikre sahip garip bir restoran. İspanya'nın Barcelona şehrine yaklaşık olarak bir saatlik bir uzaklıkta konumlanan bu kafeye kesinlikle sakar insanlar gitmemeli. Çünkü bu kafede her gün yedi sekiz şiddetinde bir deprem yaşanıyor. Deprem yaşanıyor derken mecazi anlamda kullanmıyoruz. Gerçekten restoranda bildiğimiz deprem sarsıntıları eşliğinde yemeğinizi yiyor, içeceğinizi içiyorsunuz. Elbette tüm güvenlik önlemleri alınmış durumda. Her ne kadar kulağa çılgınca gelse de bu unutulmaz deneyimi yaşamak isteyen herkes mutlaka bir defa da olsa uğramalı. Peki siz yedi nokta sekiz şiddetinde deprem yaşanırken karnınızı doyurabilir misiniz? iki. Opak Restoran, New York, A B D. Tamamen karanlıkta bir yemek ister miydiniz? Acaba ne yiyorum derdinizin büyük olacağı bu restoranda bu merakınızı giderebilmenin tek yolu gece görüş gözlüğü ya da yediğinize razı olacaksınız. İçeri girerkense telefon, çakmak, kibrit, hatta çok parlak kolyenizi bile çıkarmak zorunda kalıyorsunuz. Empati kurmak için şahane bir fırsat. Bunun dışında bir insan niye zifiri karanlıkta yemek yemek ister ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat New York'ta bulunan bu sıra dışı restoranın masaları aylar öncesinden rezerve ediliyormuş. Eğer yolunuz bir gün New York'a düşerse ve ilginç bir şey deneyimlemek isterseniz Opak adındaki restorana mutlaka gitmelisiniz. üç. Bikini Garsonlar, Tayvan. Sırada bikini kadınların garsonluk yaptığı restoran var. Tayvan'da rekabetin fazla olduğu yiyecek sektöründe öne çıkmak için sıra dışı yollar deneniyor. Bunlardan biri de bikinili kızların garsonluk yaptığı bu mekan. Kısa sürede büyük bir müşteri kitlesine ulaşan restoran aynı zamanda sosyal medyada da sıkça paylaşılmaya başlanmış. Bazılarının iç çamaşırlarıyla, bazı çalışanların da derin göğüs dekoltesiyle deniz ürünleri, barbekü ve kebap servisi yaptığı restoranda müşteriler kalkıp gitmekte isteksiz. Peki sizce ülkemizde de böyle bir restoran olmalı mı? Olsa kimler giderdi?
dört. M X Cafe, Ho Chi Minh City, Vietnam. İçerisinde kedi, köpek gibi hayvanların bulunduğu hayvan kafeleri dünya çapında çok popüler. Vietnam'da bulunan balıklı kafe ise dünyada tek. Vietnam'ın başkenti Ho Chi Minh City'de bulunan M X Cafe hem küçük hem de büyük yüzlerce balıkla dolu bir kafe. Kafenin zemininde yirmi beş metre yüksekliğindeki suyun içinde ufaklı büyüklü yüzlerce balık yüzüyor. İnsanlarsa kafeye girmeden önce ayakkabılarını çıkarmak zorundalar. Çıplak ayaklarla kafeye giren kişiler suyun içerisinde dolaşan balıkların kendilerini rahatlattığını ve kafenin adeta bir terapi kafesi olduğunu öne sürmüşler. Peki siz ülkemizde böyle bir kafe olsa gider miydiniz? beş. Roller Coaster Restoran. Sırada Roller Coaster Restoran var. Aslında burası dünya çapında bir zincir restoran. Roller Coaster Restoran İngiltere, Almanya ve Avusturya gibi bazı ülkelerde bulunuyor. Bu tuhaf restoranda yiyecekler tabletlerde sipariş ediliyor ve küçük roller coaster'la ziyaretçilere servis ediliyor. Her masaya bağlı bir spiral bulunmakta. Böylece yemekler kendi kendine geliyor. Garsonlarsa çok nadir servis yapıyor. Peki siz roller coaster restoranda yemek yemek ister miydiniz? altı. The Laundromat Cafe, Kopenhag, Danimarka. Dünyanın en ilginç restoranlarından bahsetmeye devam ediyoruz. Sırada Laundromat Cafe var. Ama aslında burası bir çamaşırhane. iki bin dört yılından beri müşterilerine kaliteli hizmet sunmaya amaçlayan kafe sahipleri bu sıkıcı işi müthiş bir deneyime dönüştürmeye başarmış. Bir tarafta çamaşırlarınız yıkanırken siz şahane tasarımıyla bu bir türlü bitip gitmeyen zamanı dilediğinizi yiyip içerek geçiriyorsunuz. Alkollü ya da alkolsüz içeceklerle midenizi doldururken kitap, gazete ve dergi gibi kaynakları okuyabileceğiniz güncel bir kütüphanesi bile mevcut. Kirli çamaşırlarınızı ortaya dökeceğiniz bu ilginç kafede iş yaparken eğlenmenin tadını çıkarın. yedi. Modern Tuvalet, Tayvan. Dünyadaki birçok insanın yemek yerken düşünmek istemeyeceği şeylerin başında dışkı geliyor. Tayvan'daki restoransa müşterilerine tam olarak bunu sunuyor. Bu sıra dışı restoranın içindeki her şey klozet, musluk, küvet ve dışkı temasına dayanmakta. Öyle ki restoranda sandalye yerine klozete oturuyorsunuz. Modern Tuvalet adındaki bu ilginç restoranın en kötü yemeği muhtemelen minyatür bir tuvalet şeklindeki kabın içinde sunulmuş yumuşak çikolatalı dondurma olabilir. Çünkü bir dondurmadan ziyade başka bir şeye benziyor.
sekiz. Ithaa Sualtı Restoranı, Rangali Adası, Maldivler. Yemek yerken bir anda yanınızda oldukça garip şekilli bir canlının sizi izlemesine ne dersiniz? Eğer izlenmekten rahatsız oluyorsanız bu restorana sakın gitmeyin. Çünkü izleyenler oldukça ürkütücü deniz canlıları olabilir. Ama eğer bir deniz tutkunuysanız kesinlikle Maldivler'deki bu restorana gitmelisiniz. Deniz seviyesine kurulan bu restoran içine girildiğinde adeta bir fanus gibi gözükmekte. Dünyanın ilk sualtı oteline ait bu restoran tek kelimeyle nefes kesici. Etrafı cam olan restoranda yemek yerken denizdeki canlıları görüyorsunuz. Sizce de bu restoranda yemek yemek eşsiz bir deneyim olmaz mıydı? dokuz. Maymun Barı, Japonya. Japonya'nın başkenti Tokyo'ya iki saat mesafede bulunan Kayabuki adlı geleneksel sake barında iki adet maymun garson çalışıyor. Üstelik maymunlar için özel çalışma izinleri bile çıkartılmış. Barın maskotu haline gelen küçük garson masaları topluyor, içki servisi yapıyor, sıcak havlular getiriyor, para üstü getiriyor ve tüm bu yaptıklarıyla da müşterileri eğlendiriyor. Bir kimono ve etek giyen maymunların restoranda suistimal edilmediğinden emin olmak isteyen otoritelerse lokantayı sürekli teftiş ediyorlar. Bu yüzden her iki maymun da günde en fazla iki saat çalışıyor ve mutfağa girip çıkmadan önce hem elleri hem de ayakları yıkanıyor. Müşterilerse durumdan bir hayli memnun. İşini ciddiye alan maymunları izlemek için bara akın eden müşteriler onların yaptıkları hareketlere ve taktıkları maskelere gülüyor ve maymunlarla fotoğraf çektiriyor. on. Dinner in the Sky, Belçika. Eğer yükseklik korkunuz varsa sıradaki restoran kesinlikle size göre değil. Çünkü Belçika'da bulunan Dinner in the Sky adındaki bu restoran birçok kişi için yükseklik, baş dönmesi ve korku anlamına gelmekte. Yerden yaklaşık elli beş metre yükseklikte olan bu tuhaf restoran aynı zamanda kırk farklı ülkede faaliyet gösteriyor ve yemekler konusunda oldukça uzmanlaşmış. Gökyüzüne kaldırılan masada her seferinde yirmi iki kişi yemek yiyebiliyor. Konuklar manzarayı seyrederken masanın orta kısmındaki bölümde şef aşçı, garson ve şovmenden oluşan bir ekip yer alıyor. Peki kimler dünyanın en lezzetli yemeğini yiyecek dahi olsa kırk altı metre yüksekliğe çıkabilir? on bir. De Kas, Amsterdam, Hollanda. Rotamızı Hollanda, Amsterdam'a çeviriyoruz. Amsterdam'da bulunan bu ilginç restoran bin dokuz yüz yirmi altı yılında eski bir serada inşa edilmiş. Bu nedenle her yerde sebze, meyve ve maydanoz yetiştirilen bölümler mevcut. Dekas'ta diğer restoranlardaki gibi alışık olduğumuz bir menü yok. Bunun yerine size olgunlaşmış ürünlerin bir listesi sunulmakta. Sağlıklı gıda tutkunları, vejetaryenler ve veganların bir numaralı restoranı olan De Kas, eğer sağlıklı beslenmeye önem veriyorsanız sizi de cezbedecek.
on iki. Buz Restoran, Birleşik Arap Emirlikleri. Adından da anlaşılacağı gibi bu restoran tamamen buzdan yapılmış. Bu yüzden ziyaret etmeye karar verirseniz kesinlikle kalın giyinmelisiniz. Bu yüzden ziyaret etmeye karar verirseniz kesinlikle kalın giyinmelisiniz. Arap Yarımadası'nın ne kadar sıcak olduğu düşünüldüğünde bu oldukça keyifli bir deneyim. Soğuk nedeniyle çok fazla zaman geçiremeyebilirsiniz. Ancak kesinlikle hafızanızdan silinmeyecek bir deneyim olacaktır. on üç. Heart Attack Grill, Nevada, A B D. Amerikalıların fast food ürünlerini çok sevdiğini hepimiz biliyoruz. Nevada'daki Heart Attack Grill adındaki bir restoran, müşterilerine daha sağlıklı seçenekler sunabilmek yerine en az yüz kalorili sağlıksız ama lezzetli burgerlar sunuyor. Her türlü sağlıklı ürün tüketimini reddeden ve obeziteyi kucaklayan bu sıra dışı restoran bir hastane konseptinde düzenlenmiş. Garsonlar ve patronlar hemşire ve doktor kıyafetleriyle hizmet verirken müşteriler hastane önlükleri giyiyorlar. Ayrıca restoranda yemeğini bitirmeyen her müşteriye kürekle vurulmakta. Peki kimler bu ilginç restorana gitmek isterdi? on dört. Silent, Brooklyn, A B D. Amerika Brooklyn'deki bir restoransa haftanın bir günü müşterilerine oldukça ilginç bir hizmet veriyor. Müşteriler doksan dakika boyunca tam sessizlikte yemek yiyorlar. Birkaç sene önce Hindistan'ın bir Budist manastırında zaman geçirmiş restoranın sahibi oradaki hayattan ilham almış. Sessizliğin arkasındaki fikirse insanlara yiyeceklerin özünü tamamen sunabilmek. doksan dakika boyunca siparişini verdikten sonra kimse konuşmuyor, sadece yemeğiyle ilgileniyor. Peki kimler şimdiye kadar hiç konuşmadan sessiz bir ortamda yemek yedi? Eğer yediyseniz bu konudaki tecrübelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın. Peki listemizdeki ilginç konseptli restoranlardan hangisinde yemek yemek isterdiniz? Cevaplarınızı bizimle yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın.